Güncel programından merhabalar. 19.07 Dünya Fenerbahçeliler Günü'nde yine çok özel bir yayınla karşınızdayız. Bir sürprizle belki de karşınızdayız. Çünkü kongre üyelerimiz için çok özel ayrıcalıklar sunan Fenerclusive artık üyelerimizin hizmetinde ve stüdyomuzda yönetim kurulu üyelerimizden Sayın Selma Altay Rodopman var. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. İyi günler diliyorum öncelikle. Kalbi sarı lacivert renklerle ve Fenerbahçe sevgisiyle çarpan bütün Fenerbahçelilerin Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutlamak istiyorum bu vesileyle bizleri izleyen.
Taraftarlarımıza biz de buradan günlerini kutladığımızı söylüyoruz. Sizin de tabii ki Dünya Fenerbahçeliler Gününüzü ben de kutluyorum. İlk olarak tabii ki bugün burada olmamızın sebebi sizin çok özel bir projeye çok gerçekten emek vererek aylardır çalıştığınızı tabii ki biz bu çatı altında biliyoruz ama dilerseniz bahsedelim mi bugünün anlamından, öneminden bu projeyle ilgili?
Şöyle kısaca başlayabiliriz. Öncelikle başkanımızın tabii tüm desteğiyle başladığımız bir proje bu. Aşağı yukarı 1,5 yıl kadar önce ilk adımlarını atmaya başladık. Ve bu kongre üyelerimiz için tasarlanmış bir ayrıcalıklar dünyası, bir sadakat programı. Bizi her zaman destekleyen, kulübümüzü Fenerbahçe yapan çok kıymetli kongre üyelerimize biz ne yapabiliriz noktasında biz de bir sadakat programı geliştirme konusunda çalışmalarımıza başladık. Bu aslında kulüpler bazında Türkiye'de ve dünyada eşi benzeri olmayan bir proje oldu ve her zaman ilkleri yapmakla gurur duyan kulübümüze böylece bir ilki daha kazandırmış olmanın mutluluğu içindeyiz. Hatta lansmanını da Dünya Fenerbahçeliler Günü'nde kulüp üyelerimize paylaşmak istedik.
Evet, siz bir yılı aşkın bir süreden bahsediyorsunuz. Bu projeyle birlikte çalışırken tabii ki ekip arkadaşlarınız, çalışma arkadaşlarınız da oldu. Aslında tabii ki Fenerbahçe içinde herkes eminim canla başla çalışmıştır ama işbirlikçilerimiz kimler oldu?
Şöyle ki üye ilişkileri departmanı ile birlikte tabii ki hukuk departmanımız, IT departmanımıza ek olarak asıl burada Koç Ailem ekipleri ve Yapı Kredi'nin kredi kartları birimiyle çok yakın bir ortak çalışmanın ürünü. Bu platformda bunların hepsini birleştirdik ve bunun sonucunda bugün burada değerli üyelerimize Fenerclusive Ayrıcalıklar dünyasını sunma imkanını bulduk. Bu böyle çok bir spor kulübü bünyesinde yapılan ilk çalışma olması anlamında da hepimiz için bambaşka bir yeri var.
Evet, ilk olması açısından da önem taşıyor. Peki nedir bu Fenerclusive? Biraz açalım mı Selma Hanım?
Aslında bu bizim üyelerimize bir ayrıcalıklar dünyası, bir sadakat programı. Onlara bizleri Yapı Kredi çatısı altında bir kart içerisinde sunabileceğimiz ayrıcalıklar. O bazı ürünler, bazı noktalarda indirimler, farklar, çeşitli kampanyalar düzenlediğimiz bir ürün ve bu direkt herkesin kredi kartında ekstresinde görebileceği indirimler ve direkt fayda ve katma değer sağlayabileceğimiz bir noktada eşi benzeri görülmemiş, çok geniş, aşağı yukarı 10 sektörde 300'den fazla lider markanın barındıran bir ayrıcalıklar dünyası.
Peki dilerseniz bununla ilgili bir tanıtım filmimiz var. Onu bir izleyelim hep birlikte.
Harika olur. Hem izleyicilerimiz de görmüş olurlar.
Arkasına konuşalım. Evet, detaylı olarak bakalım neymiş bu Fenerclusive.
Dünyası Fenerbahçe olan kongre üyelerimize çok özel ayrıcalıklar sunan Fenerclusive başlıyor. Alışverişten eğlenceye, yeme içmeden seyahate, birçok sektörde yüzlerce markada en özel ayrıcalıklar ve unutulmaz anlara imza atacak çok özel deneyimler sizi bekliyor. Siz de hemen Fenerbahçe Spor Kulübü mobil uygulaması üzerinden Fenerclusive'li olun, ayrıcalıklı olun. Fenerclusive'le yeriniz ayrı.
Evet, gördüğünüz gibi Fenerclusive'le yeriniz ayrı. Bu tanıtımdan sonra ne söylemek istersiniz?
Bu ayrıcalıklar dünyası bizim ölçümleyebileceğimiz bir şey. Bunun dışında bir de duygusal faydalar dediğimiz kıymetli üyelerimize sunmak istediğimiz bir noktada var. Burada çekilişlerin yapıldığı, maçlara biletlerin çıktığı, tişörtünü al imzanı biz yapalım dediğimiz, bütün Fenerclusive üyelerimize verebileceğimiz yılda bir kere stat ve müze turumuz.
Evet. Müze turu mu?
Ayrıyeten bunun dışında çok ilginç olarak Fenerbahçe TV'de bir programa katılma hakkı. Bunların hepsini çekilişlerle yapacağız.
Çok güzel.
Ürünler zaman geçtikçe gelişiyor olacak. Daha yeni ürünlerimiz de olacak. Bu sürprizlerimiz, çekilişlerle yapacaklarımız bence hani aslında işin çok da duygusal yanı olan, onun için buna duygusal
Evet.
Fayda diyorsunuz.
yana faydaları diyoruz, evet.
Hem böyle duygusal hem de gerçekten çok eğlenceli gözüküyor.
Kesinlikle.
Çünkü verilen örnekler, mesela Fenerbahçe Televizyonu'nda bir programa katılmak birçok tabii ki bence taraftarımızın istediği bir şeydir diye düşünüyorum.
Evet.
Stada gelmek, tabii ki orada tanıştığı isimler, özel imzalı formalar, bunlar gerçekten çok büyük ayrıcalıklar. O yüzden bu proje ilk andan itibaren inanılmaz şekilde bir ilgi görecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Peki şu anda bizi izleyen taraftarlarımız, evet ben tamamen bu dünyanın, bu renkli dünyanın içinde olmak istiyorum dese nasıl başvurabilecekler?
Öncelikle bu bizim kongre üyelerimize sunduğumuz bir sadakat programı. Bunu kongre üyemiz olma şartımız var tabii ki.
Evet.
Ondan sonraki aşamada ise aidatını ödemiş, her şeyini tamamlamış kongre üyelerimiz Fenerbahçe Spor Kulübü aplikasyonunu Apple Store'dan iOS'lere indire veya iOS'ten uygulamayı indirerek bunun içinden Fenerclusive sekmesi var. Orayı tıklıyorlar ve ona girdiklerinde zaten adım adım sizi yönlendiriyor oluyor. Burada kart müracaatına gittikten sonra kart müracaatınızı yapıyorsunuz. Bu kart hiçbir ücrete tabi değil, bir bedelsiz bir kart.
Evet.
Ve ondan sonra da alışverişlerinizde, kullandığınız noktalarda, anlaşmalı olduğumuz kurumlarda indirimleriniz direkt kart ekstrenizden düşüyor. Bu app'in içinde zaten Fenerclusive, bu bizim Fenerbahçe app'imizin içinde.
Evet.
Orada nerede, nasıl, o dönemde nasıl bir fayda sağlandığını da tüm üyelerimiz buradan takip edebiliyor ve biliyor olacaklar. Çok değişik sektörler var. Yeme, içme, market, turizm, seyahat. Yani aklınıza gelebilecek 10 farklı, ondan fazla farklı sektör. O anlamda kapsamı da çok geniş. Dolayısıyla herkesin ilgisini çekebilecek bir şey olduğunu düşünüyorum.
O zaman bu ayrıcalıklardan faydalanmak için önce bu karta bir başvuru yapıyoruz. Tabii ki öncesinde kongre üyesi olmamız gerekiyor ve tüm ödemelerimizi de bu kartta yapmamız gerekiyor sanırım bu ayrıcalıklardan yararlanmak için.
Evet, yani o indirimi arzu ediyorsak bu kart üzerinden ödemeyi yapmamız gerekiyor. Fakat bazıları kodlu, yani aplikasyona girdiğimiz zaman aslında bunu detaylarını madde madde görebiliyorlar.
Evet, detaylı bilgileri görecekler.
Çok takıldıkları, sormayı arzu ettikleri bir soru olursa bu bizim üye ilişkilerimiz 444 01907'den veya kartla ilgili bir sormayı arzu ettikleri müracaat kısmında bir şey olursa da 444 0 446'dan Fenerclusive hattımızdan bizlere ulaşabilirler.
Evet.
Evet, gerçekten çok heyecanlı, çok da eğlenceli bir projeye imza atmışsınız. Hem de bu özel güzel günde bunu taraftarlarımıza sunmanız da gerçekten çok anlamlı oldu. Peki son olarak ilave etmek istediğiniz bir şey var mı bu konuyla ilgili? Detaylı bilgileri zaten hem app'ten indirdikten sonra hem tabii ki belki kart başvurusundan sonra kart geldiğinde daha detaylı bilgileri biraz daha inceleyerek ve üye ilişkilerine ulaşarak taraftarlarımız edinebilirler istedikleri bilgileri.
Pek tabii ki burada takılacak, yani çok aslında pürüzsüz bir süreç ve bir deneyim olması için inanılmaz bir çalışma var arkasında. Umuyorum ki bütün üyelerimiz bunu deneyimleyecekler ve kendilerine de indirip bir bakmalarını tavsiye ya da önerebilirim. Çok ben seveceklerini düşünüyorum ama tabii yine bakmakta fayda var. Bu anlamlı günde hayata geçen bu projenin tüm camiamıza hayırlı, uğurlu ve güzelliklerle dolu gelmesini temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Selma Altay Rodopman. Bu projeyi de tabii ki hayata geçirdiğiniz için bir kez daha bunun için de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bu başkanımızın inanılmaz desteği olmasa hayata geçirmesi çok zor ve büyük bir projeydi. Ben de bu anlamda kendisine buradan tüm camiamız adına teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, kongre üyelerimiz için çok özel ayrıcalıklar sunan Fenerclusive projesini Sayın Selma Altay Rodopman'la birlikte sizlere aktarmaya çalıştık. O zaman ayrıcalıklarla dolu bir dünyaya hazır ol diyoruz.
Kesinlikle ve emeği geçen, burada çok canla başla çalışan bu anlattığımız geniş ekipte birçok kişi vardı. Buradan kendilerine de teşekkür etmek istiyorum. Gece, gündüz, sabah, akşam demeden testler yapıldı, heyecanlı anlar ve süreçlerden geçtik. Herkese de bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum.
Biz de size teşekkür edelim ve sohbetimizi, programımızı noktalayalım. Hoşça kalın.